Alanya Otelciler ve Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, 4 günlük yasak öncesinde Büyük Alanya Televizyonu'na özel açıklamalarda bulundu. Değirmenci, Ramazan Bayramı münasebetiyle sokağa çıkma kısıtlaması olan cumartesi, pazar, pazartesi ve salı günleri sadece evlere paket servis şeklinde hizmet sunulacağını söyleyerek açık olan işletmelerle ilgili bilgi verdi.
Biliyorsunuz daha önce bu il bazındaki sokağa çıkma yasak kısıtlamalarında son 2 haftadır Alanya bu işin içerisinde yoktu. Ama bu daha çok genelde bayramla ilgili, bayramda insanların birbirlerini ziyaret etmelerini engellemek adına, daha buradaki şeyi kontrol altına almak adına yapılan bir çalışma. 81 ilin hepsinde bu şekilde ilan edildi ki bayramdaki bu bizim alışkanlıklarımız, ziyaretlerimiz sebebiyle hastalığın bir anda iyiye giden şu anki durumun kötüye gitmesini engellemek adına böyle bir karar alındığını düşünüyorum. Bu da beklenen bir karardı. Çünkü tüm bilim kurulu üyelerinin ve profesörlerin günlerdir televizyon ekranlarında bunu da özellikle söylüyorlardı. Çünkü bizim geleneklerimizde büyüklerimizi ziyaret etmek, küçüklerimizi sevmek vardır. O yüzden bu süreçte hangi il olursa olsun Türkiye genelinde böyle bir uygulamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bu Ramazan Bayramı ve Arife Günü dahil olmak üzere bir sokağa çıkma kısıtlaması var. Bu süre içerisinde de inşallah bu pandemiyle ilgili de bu hastalıkla ilgili de süreçte daha iyiye doğru gider ve önümüzdeki süreçte de çok daha iyi günlerin bizi beklediğini görürüz. Bu 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması olduğu günlerde restoran, lokanta tarzı işletmelerimiz yine açık olacaklar. Sadece evlere servis şeklinde hizmet vermeye devam edecekler. Gelen genelge onu söylüyor. Evlere servis olarak 4 gün boyunca bu lokantacı ve restorancı arkadaşlarımız hizmet verebilirler. Açmak isteyen esnaf arkadaşlarımız açabilirler. Yine aynı zamanda otel ve konaklama tesisleri de yine bu süreç içerisinde açık olacak. Daha önceki genelgelerde bizim açılış ve kapanış saatlerimizle ilgili kısıtlama kaldırıldı bu ilimizde, 80 Antalya ilimizde. Saat sınırlaması kalktı. Daha önceki normal paket servisi müşterinin olduğu müddetçe yapabildikleri kadar yapacaklar. Saat sınırlaması kalktı. Daha önce vardı ama sonradan kaldırıldı.